Ne bakıyorsun bana öyle be? Sen şu kel adam değil misin? Sen şu karılara. <laughs> İşler nasıl gidiyor abi? İzliyoruz seni. Yalnız yanaşmasak. Ay sikesi var beni. Bak vallahi tüm medyaya yayarım. Abim doymadın mı sen? Kelinden utan. Yazık.
Ben şöyle arkamı duvara versem çok iyi. Aynen dokuzuncu kat. Teşekkürler. Teşekkürler.
Hello. Hello nedir ya? Ya ben seni bir yerden tanıyorum. Sen şu dizinin oyuncusu değil miydin ya? Hani kel adam rolünde falan. Hmm. Oley. O kımıl kımıl oynayan ne? Niye bana doğru geliyor? Az önce sıçarım.
Aa, merhaba.
Eminim ki o kadar karıdan sonra beni sikmez.
Good evening. Aha. Hmm, elektrik miydi giden? Yüce Rabbim ne olur hemen gelsin. Bir saat sonra. Ay Johnny başta bir korktum. Dedim bu kollu makine benim canımı okur. Beni sedyeyle çıkartırlar buradan. Ama bebeksin. Neydi? Johnny, Johnny, Johnny. İşte meydoni. Daha kebap yiyeceğim.
<laughs> Net olarak şu olurdu.
Merhaba abi. Merhaba.
Sins? What the hell are you doing here? Okay, you have fifteen seconds. Go, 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 go!
Merhaba. Siz de mi asansörde kaldınız? <laughs> Ne kadar da komik bir erkek. Peki bir, bir şey sorabilir miyim? Şey, kellerin diyorlar. Ha. Peki son bir soru. Pipin düşse ne yapardın?
Haydi. Haydi. Abi. Abi aklından ne geçiyor? Abi geçirme onları aklından. Ama olma abi, geçirmesen sonra başka uygun bir vakit bu olacak yani bu. E, iyi tamam bari abi, sen uzat yukarı doğru, ben tırmanayım da şu kamerayı sökelim hiç.
Bizim buralarda bir laf vardır. Tecavüz kaçınılmaz olduğu zaman zevk almaya bakacaksın. Herhalde onu uygulardım.
Ben kızlardan hoşlanmıyorum. Aynı taraftayız yani. Anladın? Aynı taraftayız. Şşt. Kes.
Günahım neydi Allah'ım?
Aşk var beni.
Tanımadın mı beni? Ay niye tanıyacakmışım seni be? Bir imza vereyim mi? Ay ne diyorsun ya? İzlemem ben öyle şeyler.
Sik. Sikmeseler bari. Ay. Yalnız abicim şunu bir azıcık çekersek.
Allah'ını seversen söyle bana, bunu neyle besliyorsun ve bu enerjiyi nereden alıyorsun?
Vay kardeşime bak be. Abi bildiğin hayranım lan seni. Deli gibi takipteyim. Nasıl yapıyorsun lan hareket? Hele bir hareketim var. Eli belinde. Yılan. Arkadaşlar söylüyor. Benden de olur. Bak sen bilen adamsın. Şöyle göstereyim sana. Sizin sektörde iş yapar ha. Levye mi o? Asansör kapısını aç da çıkalım.
Ay beyefendi, birazcık sokulmaz mısınız? Zaten küçücük bir kabindeyiz. Sizce fazla yaklaşmıyor musunuz? Bak hala üstüme geliyor. Şu fazlalığı da bir çekelim lütfen. Psikolojim bozuluyor. Görmeye alışkın değil.
John abi merhaba. Abi on ikiye basar mısın? Ben on ikiye çıkıyorum. A- abi nasıl bastın? El, elin, elin, elin cebindeydi sen. Nasıl bastın oraya abi on iki? <laughs> Kapıyı açar mısınız acaba? Güvenlik yok mu?
Hı? Sen ben. Hı? Johnny. Johnny. Johnny Johnny. İster misin? Hı? <laughs> İşmar atardım herhalde.
Ne oldu ya? Abi kaldık galiba. Bir dakika, sen Johnny Sins? Abi bir göster ya. Oha açıyor. Allahu Ekber. Kaç.
Abi tebrik ediyorum seni. Sanatını çok iyi sergiliyorsun ya. Ya bir de bir şey soracağım. Sizin bu meslekte sigorta var mı? He, anladım. Maaşlar dolgun mu? Teşekkür ederim abi. Saygılar.
Sikmeseler bari.
Hiçbir şey yapmam. Korkmam da. Çünkü neden korkayım? Johnny Sins gibi bir adam beni ne yapsın? Beni ne yapsın? Boy yok, fizik yok. O kadar manken gibi kadınlar <laughs> varken. Ben kim yani? Onun için problem yok yani. Sakince kurtarılmayı beklerim o kadar. Ha ama kesin selfie yaparım.
Abi ne tutukluyorsun? <coughs> Abi bu niye açılmıyor? I don't understand. Abi uzak durursan saç ektirme param bende. Bak bunu anlıyorsun ama. Göz ulan. Adamın konuşmasına gerek yok ki. Gitti. Gitti gitti.
Hiç yok kaçarım ederim demeyin abi. Boktan boktan heriflere veriyorsunuz, vermiyorum ayağına. Oğlum Johnny Sins o. Asansör diyorum. Seviştiğin adamın bile idolü o adam. Bütün sapık düşüncelerim ortaya çıktı.
Ölü taklidi yaparım desen ölünü siker. Bayılma taklidi yaparım desen sikerek uyandırır. E götü açık direkt beklesen bu sefer de adın orospuya çıkar. O yüzden ilk saldıran kazanır diyerek direkt saldırırdım abi. En mantıklısı o.
Asansörde bekleyen kankalar bir.
Niye yerde? Pozisyona mı girdi Johnny?
Ulan tam da asansörde kapalı kalacak zamanı bulduk ha. Bana bak ısırmaz değil mi? Ya şunu az çek de. Arkadaş nasıl bir şeyse yirmi metrekarelik asansörde bile bacağıma değiyor ya. Nasıl? Abi sana bir şey soracağım ya. Sizin meslekte iyi para var mı? Var. Ama artık kadınlardan bıktım diyorsun. He tam bıkacak zamanı buldum.
Ay ben onu sevmiyorum. Yani baydı o. Böyle bir süzerim. Diye dönerim, böyle bir garip bir hareket <laughs> yaparım. Sonra da asansörden çıkarım. P. Bu muymuş be Johnny Sins derim. Teşekkürler, iyi günler.
John ne haber lan? Türk'üm ha. Ne kaçıyorsun oğlum? Anladın tabi, anladın. Ördeği bile siken nesil bana neler yapmaz diyorsun değil mi? Akıllı olacaksın işte. Ters köşe bu.
Bu postayı ciddi olarak çekeceğim. Öyle bir şey olduğunu farz edelim. Kendimi kabinin bir köşesine çeker, yaslar, mümkünse en köşeye. Asansörden inene kadar sesimi çıkarmazdım. Malum bahane arıyor.
Sikmese bari.
Şimdi bu adamın elinden ne uçan ne kaçan kurtuluyor. Böyle kalırdım. Ne yapacaksın ki? Adamı da yargılamayın yani. Belki de şey yapmaz hiç. <laughs> Oralı olmaz. Normal normal asansördeyiz yani, bekleriz. Böyle biraz Türkiye'de siyasetten falan bahsederiz. Rus.
Johnny Reis, duyduğuma göre reklamlarda satılan ilaçlardan kullanıyormuş. Hani şu cinsel gücü arttıranlar. Yakışıyor mu sana be? Sen Türklerin gücünü hiç duymadın galiba.
Johnny Sins. Arkadaşlar cahilliğime verin, kusura bakmayın. Bayan mı erkek mi? Eğer bayansa öperdim, erkekse tekme tokat döverdim. Vay amına koyayım, elektrikler gitti ya.
Anne, Johnny Sins'le asansörde karşılaşsan ne yaparsın?
Ağzına başlayacağım.
Ama anne bak, Johnny Sins porno yıldızı, ne yaparsın?
Ya bana ne, ne olursa olsun ya. <laughs> Söylediği söze bak hele.
İyi günler. İyi günler. Tek bir şey soracağım. Doğal mı yoksa tıraş mı ediyorsun? İyi günler abi. Saygılar.
Merhaba canım abi. Geç abi, estağfurullah geç. Ampul patlamış. Senin sevdiğin ortamlar abi. Şimdi sizin sigorta işi nasıl oluyor abi? Siz elden yatırıyorsunuz değil mi? Abi beni de oraya alabilir misin ya? Çırak olsam ben yani. Neyse tamam ben çıkıyorum. Sayın adam ekmeğinde ya.
Kordoncu da çok iyi. Siz de söyleyeceksiniz, çok güzel söyleyeceksiniz. Hayır. Aramızda.
Ya ben dayanamayacağım, soracağım ya. mister Sins, what are you eating? Söyle bizimkileri de verelim. Ceviz mi fındık mı? Viagra diyorlar, doğru mu? Abi söyle be.
Abi merhaba. Ben senin büyük bir hayranınım. Yurt dışında dokunmadığın karı kalmadı. Sıra Türkiye'ye mi geldi şimdi? Gözünü seveyim, siktir git. Bokunu yiyeyim. Zaten kıtlık çekiyoruz. Bir de sen sömürme burayı. Ne olur. Keserim çükünü bak, çıldırtma beni.
Abi saygılar, sevgiler. Sana da merhaba reis. Abi severek takip ediyorum ikinizi. Kim beddua ettiyse çıktıktan sonra ağzını kıracağım. Senin gibi bir tehlikeli kapalı kaldığım için. Ama durumu lehime sonuçlanmak istiyorum. Senin çevren geniş, bana yaparsın bir güzellikler be. Hani pornstar falan.
Beyefendi ne yapıyorsun?
Oo Johnny abi. Hayırdır, gene film mi var? Bugünkü konu farklı. Nasıl farklı? Bu sefer erkeklerle. Ben şöyle durayım. Kim kim kaç?
Abi ne haber ya? Nasıl gidiyor işler? Kesat mı? Kış geldi ya ondandır ya. Abi spor mu yapıyorsun? Hani o nasıl oluyor öyle? Sütle falan mı besliyorsun? Ağırlık mı kaldırıyorsun onu anlamadım. Abi numaram vereyim mi? Hani bazen ikili oluyor. Beni de çağır be abi. Takipçi.
Atlarım dememi bekliyorsunuz ama hayır. Bir kere benim asansör fobim var. Adamı benimle asansörde kaldığı için pişman ederim, bu net.
Kız olsam ne yapacağım belli değil. Dere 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 dere. Johnny. Gel bakayım. Oğlum erkeksem dinime imanıma. Arka tarafımı sağlam bir yere dayar. En yakın katta inmeye çalışırdım. Hatta mümkünse binerken gördüm mü direkt geri kaçarım. Vallahi billahi.
Sal beni Sins. Sal beni.